Zuhal Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müsait miydin?
Böyle şeref verdiniz. Yani siz böyle heyecanlandım, çok özür dilerim.
Ben de diyorum ne oldu bu kıza?
<laughs> Hayır, sizi görünce çok heyecanlandım.
Sessiz. Kim çıkmadı da kafa da çıkmadı kapıdan.
<laughs>
Kimse yok mu evde? Yanlış mı geldi?
Zuhal Hanım sizi çok seviyorum, ondan heyecanlandım.
Ay canım çok teşekkür ederim. Vereyim bunu da, çok mersi.
<laughs> Buyurun alayım ben.
Ne haber, nasılsın ha?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Kapat istersen.
Tamam. Buyurun Zuhal Hanım.
Evet, nereye? Burası değil mi mutfak?
Evet, mutfağım burası Zuhal Hanım.
Mutfağım burası.
Hemen montunuzu asayım.
As canım, teşekkür ederim. Ne yaptın? Nasıl geçti?
Güzel geçti Zuhal Hanım.
Oh, sıcacık mutfak vallahi. Yalancı tarhana.
Evet.
Gerçek gibi görünüyor ama nesi yalancı bunun?
Ee, Zuhal Hanım, hani tarhana yapmadığım için e, o yüzden yalancı tarhana çorbası dedim.
Ha. Burada ne var?
Orada da renkli erişte.
Aa, renkli erişte.
Evet. O.
Ne bileyim, sebzeleri doğradı. Burada soslu etin var.
E, erişte. Evet.
Ay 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 ay. Bu katmer, katmerli börek dediğin ne ki?
Burada da
Nerede bakayım?
katmer böyle şu hemen şöyle bir ayarlayayım.
Aa, yanıyor daha. Açabilir miyim?
Isıtmak için tabii ki açabilirsiniz katmerli.
Oo, güzel gözüküyor.
Aha.
Oo. Ay kokular harika. Vallahi kokular harika.
Burada da Zuhal Hanım mantar kavurmam var.
Burada ne var canım benim? Mantarları kavurdun.
Buradan da atom atomum var.
Atom yaptın. Hadi bakalım.
Atomum yoğurdu da hazır ama ben sunum yapacağım için onu <laughs> bugün
E hani senin meşhur küpelerin? Tam takacağın gün takmamışsın tatlışkom.
evet.
Ben dedim ki aman Allah, Suna'nın yarıştığı gün o küpe ne nasıl bir küpe olacak? Yok muydu küpen?
Vardı ama unuttum.
E, ha unuttun.
Evet.
Tak tak küpesiz olmaz. Sen küpenle buralara geldin bugün <laughs> geldin. Her şey yetişti değil mi? Eksik yok.
Yetişti.
Süp üstünde değişmişsin herhalde.
Değiştim. Hı hı.
Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Saçlar maşlar.
Siz de öyle.
Kuaföre mi gidiyordu sabah?
<laughs> Kuaför buradaydı arkadaşım.
Aa!
Evet. <laughs>
Bak sen ne havalısın. Kuaför gelmiş. Kuaför. Para nereye gidecek ödül?
Ben e, evime alıyorum. Evime kullanacağım.
Burası kimin evi?
Ablamın evi.
Allah, herkes bu hafta ablasının evinde yarışıyor. Allah herkese böyle abla nasip etsin.
Evet. Amin.
Senin ev nerede canım?
Benim evim, e, Zuhal Hanım biz müteahhite verdiğimiz için o yüzden şu an evet yapılıyor.
Ha, yeni yapılıyor şu an. Hayırlısıyla bitsin de oturun inşallah sağlıkla içinde diyelim.
İnşallah. Evet inşallah. Hı hı, İnşallah.
Yarın da büyük final.
Evet.
Bugün terzimiz Suna yarışıyor. Bakalım menüyü lezzetleri nasıl bulacaklar. Temiz ama mutfağı. Bir şey lavaboyu bile sabunlamışsın.
Evet.
Ellerine sağlık diyelim. Yarışma için içeri geçin. Bu senin kendi orijinal saçın mı?
Zuhal Hanım bugün şey kaynak taktırdım, çıt çıt taktırdım.
Aa tamam, güzel olmuş. E tabi böyle günler için kurtarıcı bunlar.
Evet.
Hemen işte merhaba. Aman masan da tamam herhalde.
Buyurun Zuhal Hanım.
Ablanın mı tabak çanak, senin mi?
Ee, yani sadece tabaklar onun. Yine her şey bana ait.
Ha, her şey sana ait.
Hı hı, evet bana ait.
Bakayım çift servis açmışsın, suplalı.
Evet.
Pide?
Pidemi hemen getireceğim, hazır.
Ee, hadi bakalım.
Sunumluklarım da hazır Zuhal Hanım.
E, getir getir yarışmacılar gelmeden.
<laughs> Tamam getireyim o zaman.
Ondan sonra laf ediyorlar.
Şunları da alayım.
Niye iftariyelikler?
Tamam hemen getireyim.
Gürbüz ne haber?
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz. Aha geldiler. Sen kapıyı aç Suna, boş ver artık. Onlar gelince şey yaparsın.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurunuz, buyurunuz. Hoş geldiniz.
Nasıl geçti Suna Hanım?
Güzel geçti. Hoş geldiniz.
Şunu size vereyim.
Alayım ben.
Teşekkür ederim.
Merhabalar Suna Hanım.
Hoş geldiniz Neslihan Hanım.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Merhaba, hoş geldin Işık.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Merhabalar.
İyi, sen nasılsın Neslihan, hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Ozan. İyi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Oturun lütfen. Yavuz, merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım, çok şıksınız bugün.
Aman teşekkür ederim. Sizler de öyle. Yavuz teşekkür ederim. Ha, sen de sağıma gel bakalım. Ne var ne yok dünden beridir sevgili yarışmacılar.
Teşekkür ederiz.
Dinlenebildin mi Ozi?
Dinlenemedim, hayır.
Aa niye?
Temizliğe giriştim Zuhal Hanım.
Ha titizsin tabii.
Evet.
Sen. Bugün Suna da ablasının şeyinde, evinde.
Ha.
Kendi evlerini müteahhite vermişler.
Ya evet evet söylemişlerdi.
Ne zaman bitecek ev
Evet.
Hmm, Haziran'da.
hayırlısıyla? E bir şey kalmamış.
Evet.
Hayırlısı, sağlıklı oturursunuz inşallah.
<laughs> İnşallah.
E, ablası açmış evini. O da tabak çanak getirmiş, dizmiş. Bir bakın bakalım masasına. Nasıl beğendin?
Masasını beğendim ben.
Ben de
Güzel.
Değil mi?
masasını beğendim, güzel.
Zarif, şiş, sade, şık
Masası güzel olmuş, evet.
Şık,
Evet.
duruyor.
Hı.
sade.
Evet. İftariyekleri getirmek ister misin?
Getireyim.
Sen bu heyecanı bir at artık üstünden.
Getireyim Zuhal Hanım. Bilmiyorum Zuhal Hanım, çok titri- <laughs> titriyorum
Çok
Kapıyı açtı, kimse
ya.
heyecanlı, evet.
yok. Kafa da çıkmadı. Ben de bakıyorum kapıya böyle kim açacak bana, kim var evde diye.
Çok.
Sen getir iftariyekleri. Hadi bugün senin günün.
Tamam, getireyim. Tamam.
Bu yarışmacılar heyecan heyecan dinlemez. Dün de o canım yemekleri Ozan. Hak reva mıydı o puanlar?
Kesinlikle değildi Zuhal Hanım.
Ha, konuş, dök içini.
Hatta bugün konusunu açacaktım. Ya ben bu dört puanı e, tam da yan yana oturmuş <laughs> arkadaşlar.
Aç aç. Ne yaptın da hak ettin? Siz mi vermiştiniz?
Evet, ben de beğendim.
Kesinlikle yani bu dörtleri...
Ben de verdim.
Gece rahat uyuyabildiniz mi?
Evet, gayet rahat dedi.
Bugün daha rahat uyudum ben.
Ya.
Allah Allah, gerçekten.
Gerçekten.
Sizi de ben kovmamıştım ama Neslihan Hanım. Yani dört puanı ben nasıl hak ettim bilmiyorum.
İşte kovulduğum gece uyuyamadım. Kovulduğum gece uyuyamadım.
Allah Allah.
Yapılan haksızlığa dayanamadım, uyuyamadım.
Onun için bir gün evvelinden uykusun, dün uyudun.
Dün rahat uyudum.
Bence sizde ters etki yaratıyor demek ki.